Arkadaşlar merhaba. Şimdiki eğitim videomuzda Swansoft programı içerisinde Siemens Sinumerik sekiz yüz iki D e, panelini kullanarak e, bir delik delme işlemi oluşturmaya çalışacağız. Bunun için ilk etapta şöyle bir şey yapalım. Offset parametrelerin olduğu yere giriyorum. Burada bakın tanımlı bir tane takımımız var. Bu takımı da ortadan kaldırıyorum. Sonra stok ölçüsü olarak seksene iki yüz bir parça tanımladım. Bu tanımlamayı yaptıktan sonra <clears throat> burada yeni bir takım oluşturmak istediğimizde bakın şuradan New Tool. Buraya geldim, bir tornalama takımı oluşturmak istediğimizde Turning Tool ikonuna basmamız gerekiyor. Bir delme takımı oluşturmamız gerektiğinde de Drilling sekmesine tıklamamız gerekiyor. Tornalama takımlarının içerisinde kaba talaş, ince talaş, kanal kalemi, delik kalemi gibi kesici takımlar mevcut. Drilling içerisinde ise punta matkabı, kılavuz, normal helisel matkap gibi kesici takımlarımız mevcut. O yüzden drilling diyorum. Ve bir numaralı takım olsun bu diyorum. Okey diyorum. Bilgiler burada gördüğünüz gibi length bir, length iki yani X ve Z bilgilerimiz sıfır. Şimdi makine ayarlarının olduğu yerden takım magazinine geliyorum. Matkabın üzerine çift tıklayıp buradan helisel matkap ucunu seçip uç çapını da beş milimetre olarak veriyorum. Daha sonraki videolarda beş ile delmiş olduğumuz deliğe altı milimetre kılavuz çekmek için böyle yapıyoruz. Onayladım. Takımı tarete ekle diyerek bir numaralı istasyona ekliyorum. Buradan da takımı seçip parçayı hizala diyorum. Şimdi bir tane beş milimetrelik takımımız ve seksen milimetre çapında bir parçamız mevcut. Daha önceki videolardan <clears throat> yaptığımız gibi şuradaki ikona tıklayarak takımı hızlı pozisyonuna diyerek merkez noktaya çağırıyorum. Merkez noktaya çağırdım. Şimdi bu kısımdayken jog moduna geçiyorum ve Tool Measure diyorum. Kesici takım boy bilgilerin ölçülmesi sekmesi yani. Manuel ölçüme length iki, bir numaralı taktik, takım aktif iken burayı sıfır yapıp set length iki diyorum. iki yüz altmış bilgisini okuduk. Length bir sekmesine geçtiğimizde tam merkezde olduğumuzdan dolayı buraya sıfır yazıp save position set length bir bilgisine tıklıyorum. Offset parametreye tıkladığımızda buradaki bilgilerin bizim biraz önce oluşturduğumuz takım bilgisi hanesine yerleştiğini görüyoruz.
Tekrar jog modundayken Measure Workpiece diyorum. Z bilgisinin olduğu yere geldim. Buradaki bilgiyi şuradaki Select tuşuna basarak G elli dört sekmesine getirip burayı sıfır yapıp Calculate diyorum. Sıfırlama işlemlerini gerçekleştirdim. Mutlak surette bunu M D I modundayken bir denememiz gerekiyor. Uzaklaştırdım kesici takımı ve M D I moduna geliyorum. Altını çizerek önemli söylüyorum. Siemens paneli içerisinde delik delerken düzleminizin G on yedi olması gerekiyor. Sonra G elli dörde göre sıfırlama yaptım. Mutlak bir ölçülendirme. bir numaralı takımı bağladım. G sıfır ile X'ten sıfır, Z'den sıfırın olduğu yere yanaş diyorum. Cycle Start diyerek kesici takımın parçanın istediğim gibi tam alnına, merkez noktaya, sıfır noktaya geldiğini görüyorum. Tekrar uzaklaştırdım ve Program Manager sekmesine geçerek burada daha önceden oluşturduğum bir delik delme programının olduğu yeri açıyorum. Buradaki bilgilerin hepsini tek tek inceleyeceğiz ve şuradaki cycle'ı da oluşturmaya çalışacağız yeniden. Şimdi ilk satırda G on yedi bilgisini yazdık. Düzlemimizi seçtik. Sıfır noktası kaydırmasını kullandık. G doksanla mutlak ölçülendirme. Ee, burada takım değiştirme noktası oluşturdum. Takımı yazdım. Devir belirledim. Bir elli milimetreye kadar X'ten sıfır, Z'den elli ile G sıfır komutuyla hızlı bir şekilde yaklaştık. Özellikle öğrenciler için video oluşturduğumuzdan dolayı buradaki Z elli mesafesini yazdık. Buradan sonra soğutma sıvımızı açalım. Ee, parçanın alnına iki milimetre kalana kadar yaklaştıktan sonra <clears throat> artık delik delme döngüsüne geçmek istiyoruz. Delik delme döngüsüne drilling'e tıklayarak onu da şöyle göstermeye çalışayım. Düşey sekme üzerinden counter bore. Bakın cycle seksen iki. Basit delik delme. Çıkıyorum buradan. Deep hole drilling. Bunu kullanacağız. Derin delik delme. Rapid tapping dediğimizde de delinmiş olan deliğe kılavuz çekme işlemlerinin olduğu delik delme döngüleri var. O zaman biz deep hole drilling diyoruz. <clears throat> Şimdi Döngülerin olduğu sayfayı açmaya çalışacağım. Ders notlarımıza ulaştık ve Cycle seksen üçü buradan bulmaya çalışıyorum. Evet, delik delme çevrimleri sıralanmış hem torna hem freze için. Burada da tornalama çevrimleri mevcut. Şu anki konumuz seksen üç olduğundan dolayı seksen üçe ait parametrelerin olduğu sayfayı da karşımıza açacağız. Evet, şöyle ekran üzerinde çok kısa bir süre bu sayfayı tutuyorum ki bir ekran resmi, ekran fotosu almanızı sağlayalım. Buradaki parametreleri yazarken e, sayfaya dönüşler yaparak her parametreyi anlayarak yazmaya çalışacağız. R T P dediğimiz kısım, bakın geri çekilme düzlemi. Nasıl yazılacakmış? Mutlak olarak yazılacakmış. Diyorum ki iki milimetre. Referans düzlemi yine mutlak olarak yazılıyormuş. Referans düzlemimiz sıfır milimetre. Yani sıfırıncı milimetreden itibaren deliği delsin. Güvenli yaklaşma mesafesi bir milimetre diyorum. bir milimetreye kadar G sıfır hızıyla yaklaş anlamına gelir. D P dediğimiz deliğin son noktası mutlak olarak istiyor bizden. Ben eksi altmış milimetreye kadar delik delmek istiyorum. Aynı bilgiyi bir de işaretsiz istiyor. Bakın referans düzlemine göre deliğin son noktası. Yani benim yine buraya altmış yazmam gerekiyor. Bazen yorumlarda bunun mantıksız olduğu ifade edilebiliyor. Ama programı ben yapmadım. Programı düşünen insanlar burada delik derinliğini bir mutlak olarak bir de işaretsiz olarak yazmamı istemişler. F deep dediği ilk dalma derinliği, bunu da mutlak olarak istiyor. Yani matkabımız ilk önce soluksuz eksi on beş milimetreye kadar girsin istiyorum. Bunu bir de aynı şurada olduğu gibi işaretsiz olarak girmemi istiyor. Ona da on beş milimetre yazıyorum. Dam dediğimiz değer gagalama her seferindeki azalma miktarı. İşaretsiz olarak girin diyor. dört milimetre diyorum. Yani bir sonrakinde dört milimetreyi on beşten çıkardığımızda on bir milimetre girecek. Bir sonrakinde on bir milimetreden dört milimetreyi çıkardığımızda yedi milimetre girecek şeklinde devam ederek deliği delecek. D T P dediğimiz, D T B dediğimiz delik sonunda bekleme zamanı. Buna diyorum ki bir, bir saniye. Delik başında bekleme zamanı. Ona da bir diyorum.
F R F dediğimiz değer ilerleme hız faktörü sıfır nokta binde bir ile bir arasında yazılıyor. bir kaldı. Vari değeri bakın bir sıfır hali bir de bir hali varmış. sıfır halini kullandığınızda talaş kırıyor ama matkap dışarı çıkmıyor. bir halini kır, kullandığımızda talaş boşaltarak ve bu işlemi yaparken de matkap dışarıya çıkıyor. Önce bir halini kullanalım. OK diyelim. Döngü bittikten sonra G sıfır ile Z'den ona geliyorum. Soğutma sıvısını kapatıp M otuzda programı sonlandırıyorum. Şimdi auto modunu aldım. Single bloğumuzu da aktif edelim. Cycle Start dediğimizde bakın G on yedi, G elli dört, G doksan bilgilerini hızlı bir şekilde okudu. Buradaki beyaz ışıklı kursörden bunu takip ediyorum. Tekrar Cycle Start'a bastığımızda yanaşma noktasına gelecek. Takımımızı değiştirecek. Parçamızı devir verecek. Soğutma sıvısını açacak. Z elliye yanaşacak. Ardından Z ikiye yanaşacak ve şimdi döngüyü gerçekleştirecek. on beş milimetreye girdi. Her gagalama sonrası parçanın dışına kadar çıkıyor. Döngüyü bitirdikten sonra Z onun olduğu yere çık, soğutma sıvısını kapat ve programı sonlandır. Şimdi resetleyip tekrar program sekmesine geçtiğimizde ve open dediğimizde şu cycle seksen üçün en son bilgisindeki bir değerini sıfır yapıyorum. Sıfır hali nasıl olacaktı? Matkap dışarı çıkmayarak talaş kırma işlemini gerçekleştirecekti. Parçamızı tekrar yenileyelim. Auto, artık single block'u kaldırabiliriz. Makine kapısını kapatın. Evet, gördüğünüz gibi matkap bu sefer gagalama yapıyor fakat parçanın dışına kadar çıkmadan bu işlemi gerçekleştirmiş oluyor. Evet, sonraki videolarımızda oluşturmuş olduğumuz bu program üzerinde kılavuz çekme, basit delik delme gibi işlemleri de göstermeye çalışacağız. Hoşça kalın.